Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün aklınızdaki kişilerin hayatında neler oluyor bir bakalım mı? Sizden sakladığı bir şeyler var mı? Ruh halleri nasıl? Efendime söyleyeyim, çakralarında neler var? Hadi bir bakalım. Ne diyecek kartlar? Kartları ben açmadım bugün ya. Videoda <laughs> açarım diye. Umarım herkes iyidir. Umarım videolar uyumlanıyordur sizinle. Birçok kişiden alıyorum uyumlanıyoruz diye. Çok hoşuma gidiyor. İnşallah çok daha iyi bir yere gideceğiz arkadaşlar. Bileceğiz. En azından ne olup ne bittiğini bileceğiz. Böyle düşünün. Şimdi diyorsanız ki ya ben bazen uyumlanıyorum, bazen uyumlanmıyorum. Çok normal arkadaşlar. Enerjiler değişkendir. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Biz sadece onun enerji alanını okuyoruz. Onun da her gün enerjileri değişiyor tabii ki. Bunu bilerek izlersek videoları bence her şeyin farkına varmış oluruz. Peki bakalım mı? Neymiş aklınızdaki kişilerin hayatı? Nasıl gidiyormuş? Bir umutsuzluk içerisinde arkadaşlar. Yani diyor ki kadere bıraktım. Çok umutsuzum, kadere bıraktım. Ama çözeceğim. Bakın görüyor musunuz? Recovery. İlahi yardım gelecek. Çözülecek mevzular arkadaşlar. Bakın keşfettiği bir süreçte. Çakra kartlarında kök çakrayı veriyor burası. Kök çakramda kalbimi keşfettiğim süreçteyim. O mesajı alıyorum. O çiçek benim içimde yeşermeye başladı. Ne kadar umutsuz olsam da. Biliyorum ki kader, sistem, yüce yaradan bana yardım edecek. Ben o nimetleri alacağım ve telafi edeceğim. Telafi edecek arkadaşlar bu insan, bakar mısınız? Şu an çok umutsuz ama. Kadere bırakmış bazı şeyleri. Ama en sonunda farkındalıkla birlikte bir uyanış geliyor ve bir çözüm. Telafi etmek. Anahtar orada. Anahtar kadersel süreçte arkadaşlar. Çözüm kadersel süreçte. Çünkü artık bu insanın ruhu uyanıyor. Uyanıyor. Bak, görüyor musun? Yine çözüm geldi. Uyanıyor ruhu, çözecek. Çözecek. Bak, diyor ki aramıza bu geri çekilmenin aramıza girmesinin sebebi kadersel. Bakın arkadaşlar, siz eğer birbirinizden uzaksanız, ayrıysanız, bu kişi geri çekildiyse birazcık kadere güvenmeniz gerekiyor burada. Fate kartının üzerine geri çekilmek geliyor. Sistemsel olarak geri çekilmeniz gerekiyordu. Çünkü bu insanın bir farkındalığa gelip uyanıp bu aşkı keşfetmesi gerekiyordu. Kendi umutsuzluğunu kendi çözecek arkadaşlar.
Ve bu süre zarfında da anlıyorum ki sistem onu sizden uzaklaştırdı. Sırf kendi sorunlarını kendisi çözebilsin diye. Ve kimyasal çekim. Yani çözüm sensin. Çözüm bizim aramızdaki bağ. Çözüm seninle birlikte olmak. Çünkü sen onun için değerlisin. Bakın. İki deste altını gösteriyorum. Discovery ve değerli. Yani diyor ki senin ne kadar değerli olduğunu, bu aşkın ne kadar değerli olduğunu keşfettiğim bir süreçteyim. Bu süreç bir bitmedi diyorsunuz. Biliyorum bitmez, kolay bitemez. Bu değil ki, şey değil ki hani yoğurdu mayaladım sütten sabaha kalkayım yoğurt olsun. Değil. Böyle bir şey değil. Keşke bu kadar kolay olsa. Ama değil arkadaşlar. Bak neyi çözüyor? Umutsuzluk yaratan aranızdaki o toksik enerjiyi. Belki zehirli arkadaşlıkları var bunun çevresinde göremediği. Bunları görmeye başlayacak. E, ruhunun saflığını göremedi. Çevresine çok uydu. Ortama çok kapıldı. Diyor ki artık bunu görecek bu insan ve oralardan uzaklaşacak. Allah Allah. İkiz alev geldi. Diyor ki seni sevmesi için herhangi bir nedene gerek yok. Onun yüksek benliği de senin gibi zaten seni istiyor, birleşmek istiyor. Kader diyorum ya, kader. Bu aranızdaki geri çekilmenin sebebi kader. Bu bağlantının ortaya çıkması gerekiyor. Bu kimyasal çekimin anlaşılamaz sebebi. Neden biz bu kadar çekiliyoruz diyorsanız ruhsal bir bağlantı ve jest. Seni kendisi için bir şans olarak görüyor. Ve arkadaşlar gerçekten onun size gelişi çok büyük bir bayram olacak. Onun için, sizin için çok büyük bir hediye olacak. Yani kendini size ispat edecek bu insan. Kendisini size kanıtlayacak. Deste altı, tesadüf. Evrenin müdahale edip ikinizi bir araya getireceğini umuyor. Bu kişi kaderine güveniyor. Siz de kaderinize güvenin. Bu açılım kimlere nokta atışı gider bilmiyorum ama arkadaşlar e, ruh hali, enerjileri bu yönde çalışıyor bu kişinin. Çok güzel geldi. Biliyorum ben çözü, çözecek ya bu insan. Bu insan çözecek. Çözecek yani. Hissediyorum, bilmiyorum. Bu açılıma göre böyle hissediyorum. Yani bu insan bir şeyleri fark etmeye başlayacak arkadaşlar. Ama unutmayın, sütten yoğurt yapmak gibi bir gecede olacak bir şey değil bu. Bunun bilincinde olun. Bakalım mı? Ne yapıyorsun sen hayatında diyelim ya. Nedir senin meselen, mevzun? Hmm.
Oturduğum yerde gelecek planları yapıyorum dedi. Seninle alakalı. Oturuyorum. Kendimi yükseltmem, yüceltmem gerektiğini biliyorum. Yani burada bakın para kralı, asa üçlüsü, imparatoriçe. Diyor ki oturuyorum, kendimi sağlam bir zemine oturtmaya ihtiyacım var. Güvenli alanımda kalıp bir takım planlar yapmaya ihtiyacım var. Maddi anlamda konforumu elime almaya ihtiyacım var. Sonrasında zaten gelecekle ilgili seninle çok güzel planlarım var dedi. Sen onun imparatoriçesi konumundasın. Ve parası. Ondan sonra zaten ben ona gideceğim. Bir şans isteyeceğim ondan. O benim hayatıma gelen en büyük şans dedi. Yani gündemindesin fark ettiysen. Biraz yavaş olduğunu biliyorum ama dedi bak. Görüyor musun? Gündemindesin. Kesinlikle seninle alakalı gelecek planları kuruyor. Fakat diyor ki önce maddiyatımı düzeltmem lazım. Sen bu insanın beslendiği bir enerjisin. Sen bu insanın gözünde en top noktadasın. Senden daha güzeli ya da daha yakışıklısı yok. Sen onun için teksin. Belki soyunu sopunu devam ettirmek isteyeceği tek kişisin burada. Sen onun dünyasısın ya. Var etmişsin onu. Bak, bir şeyleri oldurmaya çalışıyorum. Doğru yön neresi onu düşünüyorum. Ve bir e, anlaşma, sözleşme, işle alakalı, ticaretle alakalı bir sözleşme, bir anlaşmanın onaylanmasını bekliyor olabilir arkadaşlar bu kişi. Çünkü maddi anlamda da yükselmeyi bekliyor. O yüzden de bu süre zarfında sana kaçak oynuyor olabilir. Yani burada kendini çok belli etmiyor, çok göstermiyor olabilir. Onunla alakalı yanıltıcı haberler alabilirsin. Senin de burada buna dikkat etmen gerekiyor. Şimdi diyor ki ben diyor iletişimde çakallık çukallık yaptım. Hmm, biliyorum. Benimle alakalı hiç iyi şeyler duymadığını da biliyorum. Sana nasıl yansıdı bilmiyorum ama. Fakat diyor ben bunu iyileştireceğim dediğini. Ya burada arkadaşlar bu kişi bir iş sözleş-, iş sözleşmesi bekliyor. Ve burayla alakalı da ciddi etrafta yalan yanlış haber dönüyor olabilir. Bu insanı kandırmaya çalışıyor olabilirler. O da doğru ne acaba, ben nereye yatırım yapmalıyım diye de düşünüyor olabilir. Böyle bir şey de söz konusu. Ama sonucunun güzel olacağını söylüyor burada kartlar. Kendisi şu an işiyle meşgul. Ee, sana bir adım atacak sonrasında zaten. Gelecek planları arasında varsın. Peki başka ne söylersin bize hayatınla alakalı? Senin hayatın nasıl gidiyor bakalım? Anlat. Ne var başka hayatında?
İki kart geldi de yapışmış. Hmm. <laughs> Bana sırtını dönen, beni engelleyen, belki iletişimi kesen, biliyorum ki ama beni hala seven birisi var orada dedi. Ve ben ona ilk günkü gibi çekiliyorum. Bakın burada da değnekler var. Üç tane yanan, gördünüz mü? Asa şövalyesi. Ateş ateş bu kişi size karşı. Sen ne kadar ona soğuk yapsan da diyor ki ben sana karşı tutkularım da devam ediyor, arzularım da devam ediyor ve seninle mutlu günlere geleceğim. Ben seninle aramda bir bağ olduğunu biliyorum. Ne yaparsam yapayım kopmayan, ne yaparsak yapalım bitmeyen bir bağ var. Bunu hissediyorum dedi ya. Bakın bu kartlarda kupa üçlüsünün bir anlamı da ruhsal bir sözleşmedir arkadaşlar. Ee, dünyaya gelmeden önce imzalanan bir anlaşmadır. Ruhların yaptığı bir anlaşmadır. Ve burada diyor ki bu kartlar, ben seni seziyorum, ben seni biliyorum. Seninle aramda benim farklı bir bağ var. Sen ne kadar bana gıcık yaparsan yap, sinir yaparsan yap, ben kendimi senden geri alamıyorum. Kupa ikilisi. Seninle benim aramda kopmayan bir bağ var. Ne zaman seni düşünsem benim kalbimden gök kuşakları fırlıyor dedi. Peki. Ne yapıyorsun diyorum, seni veriyor haberi. Ne yapıyorsun diyorum, seni veriyor. Yani enerjisi sizde yoğun olan bir kişi arkadaşlar. Bakın çakra kartlarında da geldi. Çözecek. Bak seninle aramdaki küslüğü, engelleri bitireceğim ben diyor. Ne kadar zor olursa olsun. Hiç umurumda değil. Bitireceğim. Bitireceğim. Bir değişim yaşatacağım sana. Ve sen şaşıracaksın bu değişime. Yine tilki geldi. Sinsi şey seni. Seni gizli gizli stalkluyor. Gizli gizli nereye gidersin, ne yaparsın, neler edersin. Ee, zaten inanılmaz sezgisel bir gücü var. Çok da akıllı, çok da kurnaz birinden bahsediyoruz. Sezgileri çok güçlü. Seni deli gibi takip ediyor. Aranızdaki bu zorluğu, küslüğü, kırgınlığı, dargınlığı bitirecek. Aranızdaki yol mesafesi problemse, daha önce bunları çözemediyse bunları çözecek. Bu insan güce geliyor, güce. Bu insan güce geliyor. Hayırlısı. Güce geliyor bu güce. Bak, ben seni gizliden gizliden yaşıyorum. Ya da aranızdaki engel gizli bir aşksa ne olursa olsun bu aşkı sürdüreceğim diyor. Yani bu ben senden kaçtıkça hayatım kaosa döndü. Bak yine çözüm. Bu kaosu çözeceğim. Seni böyle uzaktan sevmek değil, bende yaratan, seni uzaktan sevmenin bu kaosunu ben çözeceğim. Eğer aranızda gizli bir aşk yüzünden kaos çıktıysa arkadaşlar bunu çözecek bu insan. Çözecek, kavuşmak, deste altı kavuşmak, kavuşacağım diyor seninle. Biliyorum bizim aramızda farklı bir bağ var dedi. Peki sen beni izleyenlerden bir şey saklıyor musun?
Sen beni izleyenlerden bir şey saklıyor musun? Saklıyorsan ne bu? Hadi itiraf et. Biz bizeyiz. Konuşuyoruz. Bak çok güzel anlattın. Çözeceğim, çözeceğim diyorsun. Sakladığın bir şeyler varsa şimdi söyle bakalım. Hadi anlat. Anlat da bilsinler. Bir şeyler saklıyor musun beni izleyenlerden? Yok ya, ne saklayacağım diyor. Ben sadece oturduğum yerde kaldım. Hareket edemiyorum zaten diyor. Hmm, ileriye doğru gitmek istiyorum. Beni tutan şeyler var. Ektiklerim emek vermedi. Onlarla uğraşıyorum. Genelde maddiyatla alakası bir maddiyatla alakalı bir sıkıntısı olabilir arkadaşlar. Çok fazla da sorumluluğum var üstümde zaten. Sen biliyorsun bunları dedi yani. Bunlardan kaçamıyorum, kopamıyorum. Hayatım çatışma. Aile içi çatışması çok yüksek olabilir. Ailenin sorumluluğu omuzlarında olabilir. Bakar mısın? Yani benim dengesiz halimin sebebi, mutlu olamamamın sebebi, bu ailesel kavgalar, çok fazla aldığım sorumluluklar, ektiğim e, tohumların istediğim şekilde bana geri dönememesi. Burada onu bağlayan arkadaşlar bir ilişkisi de olabilir. E, kopamadığı bir, nasıl söyleyeyim, evlilik hayatı da olabilir. Bu bir kısım için geçerli. E, böyle bir şeyden de bahseder burası. Burada kopamadığı bir aile hayatı olduğundan bahsedebiliriz ya da evlilikten ya da ciddi bir ilişkiden, dengeli giden. Ama diyor ki orası da hiç iyi değil. Çok çatışma var, çok sorumluluk var. Gitmek istiyorum, gidemiyorum, bekliyorum ama gidecek oradan. Eğer böyle bir şey yoksa da diyor ki mutlu olmamın önündeki engeller benim çok fazla sorumluluk almam, e, ortak paydada kimseyle buluşamamam, herkesle çatışma yaşıyor olmam, kendimi bir türlü dingin sulara atamamam, sürekli ertelemem, ötelemem dedi. Toksik bir evlilik bu eğer bir evlilikse arkadaşlar. Yani eğer bir bağı varsa orada mutlu değil. Onu merak ediyorsanız bunu buradan söyleyebilirim. E, kime nokta atışı gider bilmiyorum. Böyle de bir ihtimal var. Ama yok hayır evli değil o ya da onu bağlayan bir şey yok diyorsanız da mutlu olmasının önünde kendi engelleri var. Kendi zihninde yarattığı kıskançlığı, kargaşası, kaosu, karmaları, daha önce bir ilişkide karma yarattıysa onun yarattığı problemler denebilir burada bak. Yine yıldızla açtık. Hayallerimi sakladım senden diyor. Yani havada bıraktım.
Ama bilgece uyanışa geçiyorum yeniden. Bir şeyleri bitirdim. Seninle iletişim kurmak istiyorum. Yani senden sakladığı bir şey yok. Sadece seni yarım bırakmanın acısı var biraz üzerinde ama bunu da yeniden olgunca şifalandıracak. Aranızdaki o küslüğü, kavgayı bitirecek. Bir kere sorumluluklarından kurtuluyor. Kendisini şifalandırıyor. O beklediği her neyse o konuda şifalanacak. Gitmek isteyip de gidemediği, kendini o sakin sulara atamadığı her ne varsa o sakin sulara ilerleyecek. Bütün o gereksiz sorumlulukları bırakma kararı almış. Artık insanlarla daha iyi geçinecek, çatışmayı bitiriyor, daha olgun, daha bilge bir kişilik. Ve arkadaşlar eğer bir yerden bir sözleşme, bir haber, e, ne bileyim sana atıyorum evliyse bu insan, bu evliliğin iyi gitmediğiyle alakalı, belki bir dava açtığıyla alakalı bir haber verebilir. Eğer böyle bir şey yoksa da artık önümde beni bağlayan şeyleri seninle de paylaşmak istiyorum. Mesela ben çok kıskancım, seni sevmekten korkuyorum, ciddi ilişki kurmaktan korkuyorum, o yüzden kaçtım. Bunları sana anlatacak olabilir dedi kartlar. Bunları saklıyor olabilir. Yani bu insanda bir evlilik korkusu olabilir arkadaşlar. Bir ciddiyet korkusu var. Kök çakrayla da gelmiş de yeni yeni keşfediyor, yeni yeni anlıyor. İçinde, kalbinde bir çiçeğin, bir aşkın büyümek, büyümesinin ne demek olduğunu. Böyle bir enerji var burada. Bundan da bahsedebiliriz. Bütün versiyonları söyleyeyim ben güzel dostlar. Kime nasıl gider bilmiyorum. Evet, başka bize ne söylemek istersin? Seni bekleyen bu insanlarla alakalı nasıl bir mesaj vermek istersin? Ne dersin? Nasıl anlatırsın kendini? Var mıdır güzel bir haberin onlara? Zihnim, inan diyor, çorba gibi. Ee, benim bir şeylere, bir düzene sırtımı dönüp sana gelmem gerektiğini biliyorum. Ee, sen de bu yüzden buradan gidemediğim için bana arkanı döndün zaten diyor. Ya da benim bu korkularımdan dolayı, senin istediğin o düzenli ilişkiyi sana veremediğimden dolayı bana sırtımı döndün. Ama inan şu an zihnim o kadar kötü ki diyor. O kadar çıkmazdayım, o kadar bunalımdayım ki. Ben de her şeyi arkada bırakıp gitmek istiyorum ve gidecek de. Bütün zihin karmaşasından kaçacak bu insan güzel dostlar. Diyor ki inanır mısın diyor. O lanet olasıca kaostan çıkamıyor, çıkamıyor zihnim bir türlü ama çıkacağım. Bir anda bir öfkeyle bir basacak arkadaşlar. Çıkacak oradan. Çıkacak. Çıkacak. Sadece güvenli zamanı bekliyor. O kaostan çıkmanın onun için kendine göre bir zamanı var. O zamanın gelmesini bekliyor ve birdenbire yapacak bunu.
Seni çok düşünüyorum dedi ya. Seni çok düşünüyorum. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Benimle ilgili kesinlikle sana kötü haberler, dedikodular geldiğini biliyorum. Ee, bunlara inanma lütfen. Bunların hepsi yalan dedi. Hmm. Eğer hayatında bu insanı sahtekarlıkla, cazibesiyle, maskesiyle elde tutmaya bir çalışan bir üçüncü şahıs varsa arkadaşlar, buradan gidiyor bu kişi. Buradan gidiyor. Duygularına doğru hareket ediyor. Duyguları kimi isterse onunla tamamlanacak. Çünkü burada sahte bir bağ var. Bu insan çok kurnaz ve bu insanın gerçekten maddiyatla kandırıyor olabilir. Maddi anlamda çıkarlarıyla örtüştüğü için yanında olabilir. Ya da maddiyatla alakalı bir bağ vardır aralarında. Onu elinde tutmaya çalışıyordur. Ama bu insanın ne kadar sahtekar olacağını öğrenip oradan uzaklaşacak olabilir. Ama bu insanın hayatında eğer üçüncü bir durum, üçüncü bir kişi varsa oradan uzaklaşacağından bahsediyor. Yani bu yalanı, bu yalan bağı daha fazla sürdüremeyecek. Bunun maskesi düşecek olabilir. Bu kişi o kişiyle alakalı bir haber alacak olabilir. Bak kendisini verdi. Evet. Evet. Burada diyor ki gerçeklerle yüzleşebilecek güçteyim. Bak bunun, bununla alakalı sana bir haber verecek ya bu insan. Ya bu benim hayatımdaki kişinin gerçekten ne kadar ikiyüzlü olduğunu anladım diyebilir. Ya da bu herhangi bir durum olabilir. Bu durumun e, illa üçüncü kişi olarak düşünmeyin. Atıyorum hayatında başka biri varsa, burada şunu başka biri değil de üçüncü bir durum varsa atıyorum sizi ayıran, sizin aranızda engel olan e, herhangi bir sebep. Ya bu aslında o kadar da derin bir mevzu değilmiş. Biz boşuna büyütmüşüz bunu. Boşuna havada bırakmışız bu ilişkiyi. Bu işin e, en kötüsünü düşünmüşüz hep deyip size karşı bir adım atacak olabilir. Ama burada üçüncü durumların biteceğinden bahsediyor. Kendinize göre alabilirsiniz burayı. Peki sonuç ne olacak? Sonuçta yani bu insanlar umutlansın mı ya seninle alakalı? Ne diyorsun yani sen şimdi? Uyanışlardayım diyorsun, iyileşiyorum diyorsun, şöyle diyorsun, böyle diyorsun, maskeleri düşüreceğim diyorsun. Ne, ne, ne yani? Bu insanlar senin için umutlanmalı mı? Umutlansınlar mı? Çok seviyorum dedi ya. Bak çok seviyorum. Benim duygularım uyanışa geçti dedi. Benim duygularım uyanışa geçti.
Bir süredir yapamadığım, o adımları atamadığım, kendimi daha sakin sulara taşıyamadığım dönem. Ee, evet, ben onu çok üzdüm ama şu an ruhum bir uyanışta. Doğru zamanı bekledim adım atmak için. Ama gerçekten aranızda bir işbirliği, bir buluşma, bir görüşme. Aynı çatı altında yaşama olabilir. Burada aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Aynı okulda okuyor olabilirsiniz. Aynı ortamlarda bulunuyor olabilirsiniz. Buralarda sizinle bir işbirliği sağlayacağından bahsediyor. Duygularına uyanıyor bu insan arkadaşlar. Çok net. Burada umutlanabilirsiniz bence bu gelen kartlara göre. Duygularına arkasını dönen, onları hiçe sayan bu kişi duygularına yeniden uyanıyor. Doğru zaman belki de şimdi, o yüzden. Bak, olasılıkları yeniden değerlendirecek bu kişi. Zarlar yeniden atılıyor. Zamanı geldi dedi zaman kartıyla. Zamanı geldi. Artık üçüncü kişilerin benim kafamı kemirmesine, üçüncü durumların ya da maddi konuların her neyse benim kafamı kemirmesine izin vermeyeceğim. Ben sadık olduğum yere gidiyorum dedi. Çok çıkmazdaydım. O yüzden beklettim. Sadakatimi de çok sorguladım. Ne istediğimi de çok sorguladım. Ama bu çıkmazlardan çıkamamasının sebebi arkadaşlar gerçekten üçüncü durumlar ya. Üçüncü durumlar işte. Koyun siz kendinize göre. Onu labirente sokan. Şimdi buralar şifalanıyor işte. Buralar derinden şifalanıyor hem de. Sen benim en derinimdesin ya. Ay, bahçeler, yıldız, daha ne gelsin. Sen benim en derinimde, en derin hislerimde buluşmak, görüşmek, kavuşmak istediğim tek insansın. Bu insan üçüncü durumları bitiriyor güzel dostlar. Maddiyat olur, aile engeli olur, dedikodu olur. Kendi durumunuza göre alın lütfen. Üçüncü bir kişi olur. Burada bunlardan bahsediyor. Bak dedikodu diyorum, dedikodu geliyor arkadaşım. Ben ne diyeyim? Çok fazla dedikodu var burada. Bu insanla alakalı duyduğunuz şeylere inanmayın. Yine söylüyorum. Bu çıkan dedikodular yüzünden lütfen beni affet diyecek sana ve seninle zaten kalpten kalbe de sohbet ediyor. Çünkü ruhsal bir bağınız var. Ee, kalbinde bazen onu artık istemediğini düşünüyor olabilir. Ne kadar istemesen de o sana yeniden gelecek. Çünkü aranızda karşılıklı bir bağımlılık var dedi kartlar. Bunun neden olduğunu da sürekli düşünüyor. Neden ben senden kopamıyorum? Neden her seferinde benim yolum sana çıkıyor enerjisi çok fazla. Burada bu insan hayatını şifalandıracak. Sana da bir adım atacak. Bugünkü açılım böyleydi güzel dostlar. Bir tane de şuradan çekeyim ya. Ne diyorsun bu aşkla alakalı? Üç tane mi çekeyim? Üç tane çekeyim. Hadi siz bir, iki, üç diye seçin. Sen bu aşkla alakalı beni izleyenlere ne diyorsun? Bir, iki, üç. Herkese sevdiğinden mesaj olsun bu. bir, iki, üç. Biraz bekliyorum. Seçin siz. Hangisine çekilirseniz.
bir, iki, üç. bir. Aşk ve şehvet arasında fark var. Arzularının sizi yok etmesine izin vermeyin. Şehvet isteğin üstesinden gelmelisiniz dedi. Şimdi bu insan arkadaşlar size duyduğunun aşk mı yok mu yoksa şehvet mi olduğunu bilmiyor olabilir. Burada işte o aşka uyanmak var. O güzel duygusallığa uyanmak var. Bunu fark edeceği bir süreçte. iki. Söylenmemiş aşk tek başına senin için mücadele ediyor ama reddedilme korkusundan dolayı aşkını itiraf edemiyor. Burada sana söyleyemediği, içinde barındırdığı alev alev bir aşk var. İşte bunu sana itiraf edecek. üç. Keder. Keder içinde sıkışıp kaldım. Olumlu bir değişim yaratma gücüne hala sahip olduğumu göremiyorum dedi. Burada da çok üzgün biri var arkadaşlar. Hani dedim ya, o doğru zamanı bekliyor. O şifalanacağı zamanı bekliyor. Burada da keder içerisinde sıkışıp kalmış işte. Ama olumlu bir değişimi yaratacak. Diyorum ya, zamanla, zaman. Zaman size iyi gelecek. Kadere güvenin. Bugünün mesajı bu. Yüce Mevlam neylerse güzel eyler diyorum. Açılımı bitirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.